Anne, bugün yemeklerde ne yapacaksın akşam yemeğini?
Akşam yemeğine börek yapacağız annem. Muska böreği. Bol patatesli çıtır çıtır muska böreği. Biraz sonra açacağım elimle.
Oo.
Patatesimiz hazır. İç malzememiz.
Oo.
Rendelenmiş patates. Soğanla beraber öldürdük biraz tavada. Bol baharatlı.
Oo.
Biraz sonra pişmiş halini yapılışını göreceksiniz. Bir tane yufkamız hazır oldu.
Hı. Evet, yağı döküyor annem. Misler gibi.
Muska böreğimiz kesimini yapıyorum.
Muska böreği, muska böreği yapıyor annem, eline sağlık.
Muska böreğimizin şeklini veriyoruz arkadaşlar.
Evet, üçgen üçgen. Yok böyle bir börek. Tepsiyi yağlıyoruz.
Bir tane böreğimiz hazır.
Evet, oluyor yavaş yavaş. Heh, şekil. Burası bizim için çok önemli. Videonun sonunda da pişmiş halini göreceksiniz arkadaşlar, değil mi anne?
Evet.
Hı.
Böyle.
İkinci yufkamız da hazır. Evet. Yumurtamızı sürdük.
Bol çörek otlu, nefis böreğim, çıtır böreğimiz fırına gidiyor arkadaşlar.
Çıtır böreklerimiz hazır.
Hazır. Pişmiş halini çekiyoruz.
Mükemmel. Evet. Böreklerimizin son hali. Annemin minnak elleriyle yaptığı.
Çıtır böreklerimiz hazır.
Evet. Evet. Görüşmek dileğiyle, kanala beğeni atın, abone olun. Görüşürüz.